Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımıyla devam ediyoruz. Mağazamızda biriken birkaç paketimiz var. Hızlıca geçiyorum. seksen çarpı iki paketi herhangi bir parlama yapmadı. Geçtim hızlıca. seksen bire iki paketi yine bir parlama yok. Müller mi geldi? Kim geldi? Holtmann gelmiş. Yine geçtim arkadaşlar. seksen bire iki paketi. Yine bir parlama yok. seksen ikiye iki paketi. Yine parlama yok. seksen üçe iki de gelir mi acaba? Bir inform paket bekliyorum ama gelmiyor. seksen üçe ikiden de çıkmadı. Hızlı geçtim Sergio Busquets'i. seksen dörde iki paket. Burada olmadı arkadaşlar. yirmi yedi oyuncu paketi. Evet, burada olmuyor. Ee, bayağı oyuncu kaldı ama hızlıca geçtim arkadaşlar. elli bir X paketinden evet geliyor sonunda. M D O İngiltere Country City. Ee, seksen dokuz canlı sezonun takımı geldi arkadaşlar. Hiç olmazsa kadro kurma görevinde kullanabileceğim bir oyuncu. Oo, hiçbiri. Hepsini gönderdik. Ne bu? seksen beşe on paketi açıyorum. Umarım iyi bir şey gelir. Costinha. Yanına kim geliyor? Luçko geldi arkadaşlar.
Julie ve Tapsoba arkadaşlar. Hani yapmayayım dedim ama e, yapacağız. Tapsoba'yı buraya ver. Julie gelir mi buraya? Bir tane Arjantinli oyuncu istiyor. Molina'yı verebiliriz. Biraz takımı düşürdü. seksen birlik e, bir kadro. doksan birlik bir kadro kurmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım kurtarmazsa değiştireceğiz onu. Bu şekilde kurtardı arkadaşlar. İlk görevi vermiş olduk. Jumbo Premium altın paketi açıyorum. Bir an özel paket mi dedim ama değil. seksen beş ama paketini açıyorum.
Bentaleb. Yanına Williams geldi. Umarım arkada güzel bir şeyler vardır. Bakıyoruz. Carlos Alberto var. Stike ve Paçko kopya. La Liga'dan bir oyuncu lazım arkadaşlar. De Jong'u versek doksan iki oluyor. Hala doksan iki. Düşürmem gereken La Liga kıstasını kaldıralım. Şöyle bir tık daha düşürelim. doksan ikiden devam ediyoruz. Şöyle yapalım. doksan bir ama sanki şunu da düşürebilirim gibi düşünüyorum. Kurtarmadı. doksan versek kurtarıyor. Tamamdır. İkinci görevi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada zor olan zaten son görevler. Son beş görev var. doksan dört. Ondan önceki beş görev doksan üç. seksen beş on paketini açıyorum. Danjuma yanına Muslera, Muslera kopya. Onu biliyoruz artık. Oo. Çok fazla kopya geldi arkadaşlar. Ee, bu kadar kopyayla baş etmek biraz zor olacak. O yüzden, e, videoyu burada sona erdirmek istiyorum ama sanki burayı da hızlı geçme ihtimalim var gibi düşünüyorum. Hızlıca bir fotoğrafını çektim. Deneyeceğim. Çok uğraştırırsa son paketi açmayacağız arkadaşlar. Şimdi doksan iki. Şuraya Muslera'yı bir koyalım. Buraya Konate ve kimin Kimince koyacağız. Şu Konate, şu Kimince. S G B'de James olacak. S G O'da Julie var.
Forvet'te Donnarumma var. Benzema bana üçüncü kere geldi arkadaşlar. Hani gelmese de zaten oynattığım bir oyuncu değil. Ee, o yüzden Benzema'yı veriyorum. E, tabii bu takıma şimdi bir de böyle güçlü oyuncular lazım. Çok fazla aşağı çekti takıma bu elimdeki oyuncular. Mesela Barella'yı verebilirim ama eğer bir sıkıntı olursa Strike'ı değiştireceğiz. Buraya da Zambrotta'yı verdim. Oldu. Şunu değiştirmem lazım ya. Bu sezonun takımı diye de geçiyor. Mesela Carlos'u versem kurtarıyor. Tamam. Gönderdim. Buradan ne geliyor? Forvet, ikon, İspanyol, Raul mu? Fernando Torres, kış jokeri seksen dokuz. Son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. seksen beşe on paketi. Schneider olabilir miydi? Evet, Schneider. Yanına kim geliyor? Sancho geliyor arkadaşlar. Tots anlar o da. Umarım arkada da güzel şeyler vardır. Vidic'e ise güzel şeyler çok fazla yok. Evet arkadaşlar, videoyu burada sona erdiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.